Ben size doğruyu söylüyorum. Ben sizi doğru yola delalet ediyorum. Siz batıllara meyletmeyin. Hasan Efendi hocamız başımızda, Efendi Hasan'ın halifesi, Allah hayırlı uzun ömür versin, başımızda daim etsin, bereketini kaim etsin. Biz ona bağlıyız. Ama şimdi rabıta ayrı bir konu. Efendi Hazretleri bunu kendine tahsis etmiş. Halid-i Bağdadi kendine tahsis etmiş. Bunlar müceddit, başbuğ, gavs, çok yüksek makam olunca onun hakkı var. O Hasan Efendi şeyh değil manasına gelmiyor. Şeyh Abdullah el-Mekki şeyh değil miydi? İsmet Garibullah'ın şeyhi ya silsilede. Kendine rabıta ettirdi mi? Ettirmedi. Halid-i Bağdadi ettirdi. Onun için vefatla bir şey değişmez. Vefattan sonra tasarrufu artar meşayihin. Artar. Kılıç kınından çıktığı zaman daha fazla keser. Efendi Hazretleri şu andan ben sizi çok kargaşalar olur ama rabıtamla sizi kurtaracağım buyuruyor. Bak, başkaları görüyor bunu, ben görmüyorum. Ben de görüyorum da bu konularda görmedim yani. Onun için sizler Evliyaullah hakkında bile bu itikada sahip olmanız lazımken ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında nasıl Vehhabiler gibi Allah muhafaza hakaret, hamiz, maazallah şeyler söyleyebilirsiniz?